Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır'dayız. Şöyle HVT'nin yapmış olduğu Temsa Safir Plus aracımızla birlikte Öz Diyarbakır turizm kaplaması var aracımızda. Şöyle aracı size göstereyim. Hatta kapılarını da açalım. Abi yani bu adamlar yapıyor bu sporu. Ellerine kollarına sağlık. Bu arabanın tanıtımını yapmıştık zaten bir önceki videoda. Şöyle yolcularımızı da aldım ben. Diyarbakır'dan Şanlıurfa'ya gideceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen aracın içine geçelim. Kapılarımızı kapatalım. Böyle peronumuzdan uzayalım gençler. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yani iyi değilsiniz de ben bunu her defasında söylüyorum. Doktora gidin abi. Ben doktor muyum? Ben nereden bileyim yani. Otobüsçü dayı sen bize yol verirsin ya. Gelip armut gibi girmezsin diye düşünüyorum. Bu arabanın retarder sesi bir başka ya yani. Oha. Yolun göbeğine kim koydu lan bunu? Oğlum deli misiniz, divane misiniz, nesiniz ya? Abi yaylanmaya bak, arabadaki içimden parça kopuyor. Uzun süre otobüste çalışmış birisi olarak.
Ulan Mercedes şu dayı, verdiğin sinyal de gözükmüyor ki anasını satayım. Baksana abi. Bu arabanın gidişi bile bitiriyor beni. Seviyorum bu Temsa'yı ben ya. Yani herkes kolay kolay sevmiyor ama HVT'nin Travego'sunu merakla bekliyoruz arkadaşlar yani. Şu hızı bir sabitleyelim abi biz. Bu arkadaş kafasına göre bir gitsin. Dayım bizi zorlamaz yol verirsin diye düşünüyordum ama niye basıyorsun acaba o gaza ya? Sollamaya çıkmışım. Seni Allah cezanı versin. Bak. Saplattıracak bana kendini illa ya. Sol şerit rezerve gençler. Siz ne yapıyorsunuz ya? Tam sağa geçiyorum, fren basıyorsunuz. Sola atlıyorum, başka bir şeyle meşgulsünüz. Bak. Ben ne güzel yolumda tıngırdayıp gidiyorum kardeşim. Oh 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 oh.
Buradan bizi izleyen hem Diyarbakırlılara hem Şanlıurfalılara selam olsun arkadaşlar. Varsa izleyen yorumlarda belirtsin. Arabayı çok da sarsmak istemiyorum. Arabayı çok da sarsmak istemiyorum. Yolcular uyuyor içeride, uyuyor. En iyi yolcu uyuyan yolcudur gençler, bunu unutmayın. Lan durdurur mu? Yok, o kargo arabasını durdurmuş. Bizlik bir durum yok demek ki. Güney Akdeniz Turizm'in Urfa tarafında ne iş var lan? Karşımdan o geçti. Herhalde sazanlık yapıp önüme atlamazsın dayıcım. Atlamadı lan.
Arkadaşlar kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Artık ne içerik çekeceğimi şaşırdım. Yani Fernbus'ı sevmediniz, Turist Bus'ı sevmediniz. Şanlıurfa'ya da geldik gençler. Abi buraya kim koyuyor bu kasisleri ya? Ana caddenin üstüne kasis mi konur? Nerede bu karayolları? Yol benim lan. Yol hakkı kavşağın içinde dönenin. Öğrenin bunları. Abla çekilin oradan ya. Çarpılacaksınız şimdi. Oldu mu lan? Bok oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şöyle de geçici otogar var herhalde burada. Metro Mardin Seyahat seç Astor. Biz büyük ihtimalle buradan yolcumuzu alacağız Astor'la gene. Bakarız ona, yazıhaneyle bir görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.